Allah rızası için sesimi duyan tüm yetkililere sesleniyorum. Osmangazi mahalle sakinlerimize sesleniyorum. Yani bu insanlık değil. Bu resmen vatan hainliği. Biz gecemizi gündüzümüze katıp vatandaşlarımız çamura basmasınlar diye bir metre asfalt dökmek için uğraşıyoruz. Maalesef Osmangazi'deki Akif Palalı Bulvarı'nı kullanan beton firmaları bu rampada fazla tonaj yükledikleri için sürekli beton döküyorlar. Biz temizletiyoruz, onlar döküyorlar. Bakın bu kadar arabaların alt takımları milli servet. Bu yollara yapılan masraflar hep milli servet. Yani vatanseverlik vatana hizmet etmekle olur. Vatanın malını korumakla olur. Yani sözde olmaz. Yazıklar olsun. Söyleyecek kelime bulamıyorum. Ben Osmangazi Mahalle Muhtarı Mehmet Can olarak bunu yapanlardan şikayetçiyim. Hakkımı helal etmiyorum. İşleri güçleri rast gelmesin. Allah onları bildiği gibi yapsın. Tüm yetkililere bu videoyu atacağım ve gerekli cezayı almaları için uğraşacağım. Osmangazi mahalle sakinlerimiz bu gibi araçları gördükleri zaman plakalarını alsınlar, gerekli cezayı yazdıralım.